Misina, kurşun, inşaat demirleri, hatta akü sualtı çöplüğe döndü.
Dolu. Gerçekten örümcek ağı gibi aşağısı.
Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, Antalya'daki Atatürk Parkı falezler altına dalış yaptı. Amacı fırtınanın ardından deniz dibindeki değişimi incelemekti. Ama gördüğü manzara şaşkına çevirdi. Alkol şişesinden misinaya, oltadan kurşuna, merdivenden cep telefonuna kadar birçok eşya denize atılmıştı.
25-30 metre arasına kadar gittik. Ancak aşağısı tamamen örümcek ağı gibi misina dolu. Her gelen burada oltasını atmış, taktırmış. Her taraf kurşun ve misina. Alkol şişesi var. Alkol kutuları var.
Sualtı kamerasına yansıyan görüntülerde akü bile vardı.
Aküyü çektim ben şimdi şu anda. Aşağıda önümüzde bir akü var. Akünün ne işi var burada? Evet. Burada ne işi var? İşte biraz da acımasız ve duyarsız olduğumuz bunu gösteriyor.
Deniz dibindeki kirliliğin boyutu ekipleri üzdü.
Aşağıda inanın şeyler var. İnşaat demirleri var. Betona döşedikleri demirler var burada. Anlatılmaz bir şey. Aşağıda gezen bir foku düşünün. Bir deniz kaplumbağasını düşünün. Bir vatozu düşünün. Balıkları düşünün. Onlar da geçerken takılıyor. Yani vücutlarına takılıyor bunlar.
15 dakikalık dalış sırasında en güzel görüntü iki aslan balığının yan yana süzülmesi oldu.